Yerim, hiç zoruma gitmez. <laughs> Ay, çok hoşuma gitti tadı. Aşırı lezzetli. Hadi bugün hep beraber Labubu çikolatası deneyelim. Daha bir tane bile satış yapamadım. Bizden sipariş ederseniz çok seviniriz. İlk olarak bunu deneyeceğim. Zaten bir tane deneyeceğim. <laughs> İçinde bakalım bunlardan hangisi çıkacak. Ben mangoyu merak ediyorum. Tadı nasıl? Şunu çok merak ediyorum. Bakalım hangisi çıkacak. <laughs> İçinde başka bir şey var mı? Kutumuz böyle. Aa, hazelnut çıktı. Hazelnut. Ve görüyorsunuz sapasağlam çikolatalarım size sapasağlam bir şekilde ulaşacağına emin olabilirsiniz. Bakalım içine. İçi böyle. Tadına bakmasaydım iyiydi. Ben bunları sürekli yemek isterim şimdi. <laughs> Ve görüyorsunuz gerçekten de, bu arada gerçekten çok lezzetli. <laughs> Ben çikolata çok seviyorum. Şu an üzüldüm. Yani çok sevindim tadının çok iyi olmasına. Çünkü benim işletmemi temsil ediyor. Ama ben bunu sürekli yemek isterim. Bu kısma üzüldüm. <laughs> Buna bayıldım. Ama ben bunu istiyordum. Satamazsam haftada bir yerim. <laughs> Bu arada yani satılmazsa da oturur yerim, hiç zoruma gitmez. <laughs> Ay, çok hoşuma gitti tadı. Aşırı lezzetli. Son tüketim tarihi zaten daha yeni aldığım için daha yeni üretilmiş. 2026'nın 9. ayına kadar vaktimiz var. <laughs> Ben çikolatalara aşık bir insanım. <laughs> Çok güzel. Yemek için niye bu kadar süre bekledim onu da bilmiyorum. Hani bir haftadır benimle o yüzden. Daha bir kutumuz var. Bitmeden hemen sipariş oluşturun. <laughs> Yoksa ben yiyip bitireceğim falan diyormuşum. <laughs> Aşk yaşamak böyle bir şeydi. Neyse ben videoyu bitireyim. Son bir lokmam kaldı zaten.